Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir güncelleme ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, böyle bir sürüm indirdim. Bu sürüm ne karakter gelirse, yani yarın saatten sonra karakter ister kaç gün, mesela 6 gün yazsa bile, 6 gün sonra gelse bile ben bu karakter oynayabileceğim. Ve o karakterin diğer ayrıyeten de kostümler gelecekmiş. Gümüş ve altın diye. Tiki gelecekmiş yengeç diye. O kostüm daha oyuna gelmeden, yani güncellemeden sonra saat yarın 11'den sonra ben direkt alacağım bunu. Bu öyle bir sürüm ki bütün kostümler var bizde. Bir maça girelim. Size anlatayım. Yani efsane bir şey. Efsane yapmışlar ya. Ben tam bilmiyorum. Efsane yapmışlar ama. Yeni karakterler gelecek. İki tane olabilir. Bir tanesi saat, kolunda saat. Bir robot. O robotu size anlatayım. <clears throat> Robot 8 bit gibi, 8 bite benzer. O diğerde helikopter arkasında ve köprü gördüğünüzde bir canavar. O diğeri diğer robot olanı o canavarı yenmek için şey yapacaklar. Canavarı yenmek için kullan. Yani nasıl desem, ikisi de eşit güçte mi, öyle bir şey bilmiyorum. Ama Supercell, sonra Supercell'den ban yemeyeyim. Öyle bir şey istemiyorum. Ama direkt o kostümleri alacağım. O benim için güzel oldu işte. Baksanıza abi, bu sürümü indirenler hepsi burada. Bak, iki Mortis savaşı. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Son adım Kelam. Yani efsane ya. Bütün kostüm yengeç. Ha, kostümlerden bahsedersek nasıl Pam tatilde geldiyse yanlar ne var? Tik ve Rosa var. Rosa'ya da gelebilir. Gelme ihtimali var. Öldü. Rosa'ya da gelme ihtimali var. O yüzden tam bilmiyorum Rosa ile ilgili ama Tiki kesinlikle gelecek yengeçtik. Bu arada abi kazancı 40 veriyor. Efsane bir şey ya. Tek seferde Crow 35 yaptık. Kostümlere bakar mısınız? En zor alınanlar bile burada. Kısa bir video olacak. Çok Supercell'den yani ban yemeyeyim. Söylediğim gibi yani yeni kostümler gelecek ve o kostümleri almak için ilk başta gümüş almanız gerekiyor. Sonra altın alacaksınız. Başka bir bakayım şöyle bilgilere.
Bir de ayrıyeten de şey varmış. O gümüş almak için yani para biriktirmeniz gerekiyormuş. Elmas kullanmanız değil yani. Para biriktirerek de artık şey alabiliyor musunuz? Kostüm. Efsane bir şey olmuş ya. Abi bu niye otomatik ateş yaptım? Neyse. Yani nerede verebilir? Ben buradan kesinlikle alacağım. Kaybedici 130 verdi. Ben buradan kesin alacağım. Yani parama bakar mısın? 1 milyon var. Brawl Pass. İstediğim kadar yaparım. Burada ayrıyeten 110 100 tane ücretsiz, 10 tane büyük kutu. Yani ne gelirse ben direkt alıyorum. Bu videoda 20 like geldiğinde ben size bu linkini vereceğim. Bakar mısınız? Cadı Shelly var. Yeni şeyler geldi. Yeni güncelleme ile beraber belki bu güncelleme de olabilir. Tam bilmiyorum. Bu yıldız güçleri gelebilir. Yeni yıldız güçleri. Bakın Shelly'de önemli bir yıldız gücü var. Shelly'nin süper saldırısı menzili büyüyor ve %30 artıyor. Ve daha fazla yayılıyor. Mesela en şey bak. En komiği dur. Leon'da ruh toku. Jin'in süper özelliği dolduğunda saldırısı 140 hasar verir. Bak bunun işareti farklı. Geliyorsun Jin'e bakıyorsun. Jin'de de aynısı var. Ruh tokadı. Yani bence güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu video 20 like geldiğinde diğer bunun linkini vereceğim. Bir dahaki video görüşmek üzere. Bay bay.